Optimak Teknoloji Grubu'ndan herkese merhaba. Bugün fabrikamızın dışından sizlere sesleniyoruz. Çünkü baştan sona bir fabrikanın dijital dönüşümü nasıl yapılır hep birlikte bunu inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlarımız burada projelerini, tasarımlarını yaptıktan sonra sistemimize yüklüyorlar ve ardından müşteriler, müşterilerimize giden linkle birlikte anlık olarak hem müşterilerimiz hem de çalışma arkadaşlarımız bu ekranlardan her şeyi birebir doğru bir şekilde takip edebiliyorlar. Hazırsanız şimdi üretime gidiyoruz. A M R'mizle birlikte gelen ürünlerin daha sonrasında raf doluluk oranlarının yüzdesine göre hangi ekipmanın montajlanacağını buradan gördüğünüz ekranlardan takip edebiliyoruz. En çok aldığımız sorulardan bir tanesi, bu kadar küçük ve bu kadar karmaşık parçaları nasıl karıştırmıyorsunuz? Nasıl karıştırmadığımızın cevabı işte burada A S R S sistemimizde yatıyor. Bu gördüğünüz sistemde binlerce küçük malzeme, binlerce küçük parça barkodları yapıştırılmış bir şekilde bekliyor ve talep eden kişi sistemden girip talebini oluşturduğu zaman otomatik olarak bu gördüğünüz kasalardan ürünü alabiliyor.